Sevgiler, selamlar, çıtır çerezlik videolar olsun efendim. Karşımızda öldüğünü bittiğini düşündüğümüz ama hala bazı durumlarda iş yapabilen iki tane arkadaşımız var. İlki T110 E3, ikincisi ise Jagd E100 olacak. Bu haritada bildiğimiz Bozkırlar haritasında bize eşlik eden Selçuk'umuz ve Okimiz var. 3 kişilik platonumuzda seviye 11 oyunda bol topçulu olarak ne yapacağız, ne edeceğiz bunu göstermek için bir şeyler oynayalım dedik mi? Hayır, tamamen geyiğini oynuyorduk. Ben de ne olacaksa olsun bir E3 alayım, bir bakalım, durumu inceleyelim filan ayağına girmek istedim. FV4005 ile Selçuk arkamda. Oki Leopard ile zaten gidiyor. Adam Joker kelimesinin tanklaşmış hali zaten. Her türlü işi yapan gayet 4000 VN8 tarzında bir oyuncumuz. EBR'ler tabii çıkıyor burada hemen sağa doğru ilerlerken. Selçuk sola doğru bakıyor. EBR'ler, ben de diyorum açılmadım iyi. <laughs> Tabii ki açılan Selçuk'un bir tarafını hep kurtaran ben olduğumdan dolayı kör bir şekilde atış bana geliyor. Ben de burada iade ediyorum atışı arkadaşı küfrederek. Hepsini hak ediyor, hepsini bu. Selçuk zaten bir saniye önce de iyi topçu vurmadı dedi. Sonra topçu yedi. Hareket kabiliyetimiz bu. Şimdi dalgayı bırakalım ama gittiğimiz yer hattı tutmak için önemli. Sonuçta 3-4 tane ciddi ağır tank var. Bizim bu tarafa da 277, 2 tane TD ve bir E100 olarak gidiyoruz. Selçuk'un geçeceği kısım bu E1'deki klasik kaya ve kendisini jeopolitik stratejik bir konumlandırıyor, yani konuma sokuyor ve bu şekilde FV'nin, nasıl söyleyeyim, ateş etmeyen FV'nin burada politik oyunlarını oynayacak. Biliyorsunuz FV ateş etmediği zaman çok büyük bir caydırıcı etken. Biz de burada bakıyoruz, T95 geçti 277'ye. Tabii ki yetişemiyoruz. Sonuçta E300, kulemiz yok, hızımız yok vesaire. Bir tek göğe ön zırhımız var. Ampul yanıyor. Belki bir adam olabilir. Şu taraflara bir atayım mı diye bakıyorum. Atıyor. Anam! Sen geri mi çekiliyordun oydan? 277 olarak oydan mı bakıyordun sen? Senin cephaneliği mi patladı? Oy yerim ben senin kuleni böyle havada iki takla atarken mi gördüm? <laughs> RNG her zaman düşmana çalışacak değil. Arada bize de çalışıyor gördüğünüz gibi. Arka tarafta FV, E4 var. Yanında E100 var derken ben burada işin heyecanıyla tabii topçuları yemeye başlıyorum. Bulunduğum yer o kadar topçudan korunan bir kısım değil. İlk arkadaşımız burada 261. Sonraki katılımcılarımız Conqueror ve GV E100 ile birlikte toplamda 900 hasarımı almış. Yarı canlı bir şekilde T110 E1.5 olarak geriye doğru çekilmeye başlamış durumdayım. Ama <laughs> o ilk atışın güzelliği ayrıydı. Bu arada olan başka bir durumda FV'nin Bir tarafımla açtığım için 900 topçudan yemesi ve gene bizim topçumuzun tamamlayarak FV'yi oyundan düşürmesi oldu ben bu kadar geyik yaparken. Daha ciddileşecek olursak şimdi şu pozisyonda Selçuk'un durduğu kısımla benim durduğum kısım oldukça önemli. Sol taraftaki ekibin, yani arkada okilerin bastırdığı kanadın birazcık üzerlerine topçu çekmeleri lazım ve bizim artık bu konumda kendimizi geriye konumlandırıp düşmanın artık gelmesini beklememiz gerekiyor. Çünkü kendimizi ilerleteceğimiz pek bir pozisyon yok. E4 açılıyor. Benim amacım zaten burada spot vermekti. Bu nedenle de hemen onu gördüğüm anda geri çekiliyorum. Amacım ona dönüp ateş etmek değildi. E100 bu arada yemeye başlıyor. İlk atış bana girdi, yani bana atıldı diye düşünüyorum. E100'ün açılmadığını düşünüyorum o pozisyonda. Ama atışın girdiğini gören topçu da <laughs> devam ederek E100'ü iki defa daha tokatladı. Yani en azından benim aklıma gelen fikir bu. Selçuk ise halen atış yapmıyor. Ben ise olduğum yeri koruyorum. Ve bir 268 4 çıktı. Çok terste kaldım ama gelmediği için burada zaten tamirim de yok. Kullansam kullanmasam kullanmamayı tercih ediyorum. Aradan Selçuk güzel bir şekilde çıkıp onun bir 600 böyle tıraşlıyor. Şimdi arka tarafta bir tane T95 olduğunu biliyoruz. E100 de basmış, E4 de basmış. Ben burada 268 4'e artık bakıyorum. Hiç geri çekilmediği için altın mermi de olsa normal mermi de olsa yanından koyup bir 850'sini düşürüyorum. Amacımız burada üzerimize çekmek. Dediğim gibi Selçuk olabildiğince çıkmayacak ve Selçuk'un ne kadar zırhsız olduğunu bilen bütün hedeflerde onun üzerine doğru gitmeye devam ediyor. Ben burada E100'ün suratına çatır çatır altın mermimi sokuyorum. E3 ve E4'te biliyorsunuz APCR mermiler 2, 375 gibi saçma sapan değerlere ulaşıyorlar zırh delişinde. O yüzden rahatlıkla burada patlatıyorum. Küçük topu var E100'ün. Gövdesine genel bir atış. Bir 680 daha. APCR mermiyi sektiriyoruz burada. Üst tarafta bir E4 hala gelmeye çalışıyor ki derken 268 4 bu arada. Öldü GV100'e, STB falan arka tarafta Leopard'ı öldürmüş. Selçuk da E4'ü çekmeyi başarıyor. Ben burada E100'den yiyorum, artık 489 canım kaldı. Bir atış daha yaptıracağım ona çünkü ben ondan hızlı reload edemem. Alt zırhımı iyi bir şekilde kullanarak ileri geri hareketle bitiriyorum. Son anda da Selçuk'un önündeki adamı çekiyor buradan Oki ve T95'e doğru gidiyoruz. Ben HE mermiye geçmiştim. Çünkü 80-90 canı kalan adama APCR atmaya gerek yok. Henüz HE mekanikleri de gelmiş değil. O yüzden bu HE bu defa T95'e nasip oluyor. <laughs> Selçuk da buradan T95'e vurarak oyunu 5. dakikada bitiriyoruz. Hani ilk atış buranın eğlencesiydi tabii ama E3'ün fazla agresif kullanılmadan ve özellikle Platoon'la birlikte bu FV4005 için de geçerli. Birbirlerini destekleyecek şekilde 3 topçu olmasına rağmen nasıl böyle hani olayı kontrol altında tutabildiğini görmüş olduğunuz en azından bu senaryoda bu düşmanlarla. Hiç basmadı değiller, bastılar ama çok fazla bir iş yapamadılar. Bizim amacımız zaten diğer kanadın düşmesini beklemekti. Eğer diğer kanadı alamasaydık zaten oyun kesinlikle bir kayıp olacaktı ama 15-4'e gelen bir sonuç var. Burada da E3'ün nasıl etkili bir şekilde topçu da olsa Hem zırhını kullanarak hem bu zırhının artısını kullanıp belki tespit etmeye, spot vermeye yönelik kullanılarak ön cephede gerçek bir ön cephe TD'si olarak eskileri anımsatan bir şekilde oyun oynamış olduğunu veya oynayabildiğini görmüş olduğunuz gene. Ama dediğim gibi Selçuk'un buradaki artısı çok fazla. Kendisini maksimum şekilde korudu. Hiç o grille yaptığı apaçilikleri yapmaya çalışmadı ve atışını yapmayan 4005'in düşman takımı için olan caydırıcılığını kullanarak olabildiğince bu kanadın basmasını engelledi. Güzeldi. Gayet güzeldi. Şimdi bunun sonucunu göstermek isterdim size ama ne yazık ki Vote Replays'in sitesi çökmüş durumda. O yüzden bir sonraki maçıma, yani az önce dediğim Yak D100 maçına bir geçiyorum. Ve orada da gene hızlı bir şeyler izleyeceğiz. Orada da gene bu ağır abilerin hala kardeş belki bittik ama ölmedik diyebildiğini görmüş olacaksınız bu şekilde. E3'de, Yak D100'de benim önermediğim tank avcıları. Onlara gelene kadar 268-4, FV 4005, Grill ve STRV gibi farklı ve bu metada daha çok haritalarda iş yapan tanklar var. Özellikle şu an oynadığımız E3 ve Yak D100 ki yanınızda takım arkadaşınız olmadığı zaman çok kötü pozisyonlarda kalabiliyorlar. Gene aynı insan diziliminde ama bu sefer tank dizilimi olarak 430, Grill 15 ve Yak D100 dizilimine terfi etmiş durumdayız ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Bu defa haritamız Fiyortlar. Enteresan bir yer. Ben burayı aşırı sevdiğimi söyleyemeyeceğim ama iş yapılabilen bir yer. En azından İmparatorluk sınırı, Çin Seddi gibi bir harita değil. Normalde Selçuk benim burada orta tank kısmına gidip bakmamı öneriyordu ama ben hayır, ben ağır tank kısmına gideceğim. Yani buradaki deniz feneri tarafına doğru gideceğimi söyleyerek mor dildo tankımla ileriye doğru hamlemi yapıyorum. Grill olduğu için onun ilk geçeceği yer muhtemelen burada G3 olacak ve tepeye doğru, yani burada bildiğimiz E5-6 bölgesine doğru çıkmaya çalışan orta tankları veya hafifleri vurmaya çalışacak. Ben de burada kendimi koruyarak sağ alttan gideceğim. Sonuçta Yak D100'üm. Hayvani bir zırhım var göya, çok büyük bir topum var göya, isabetliyim göya, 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 göya. Bunların hiçbiri oyunun bu halinde iyi oyunculara karşı pek geçerli olan argümanlar değil ne yazık ki. Dediğim gibi Selçuk bahsettiğimiz noktayı geçiyor. Yukarıya doğru bir tane T100 çıktı. 1305 çıkıyor. Ona güzel bir şekilde yapıştırdı. 277'nin geldiğini görüyoruz ki aşağıya kendisini atan iki tane STB var. Ben burada 1305'ten sektiriyorum. Bir an 277 görür gibi oldum ama sonra 300 VN8'li bir adam atışı yapasım gelmiş. Ve burada 277'yi boş boşuna aşağıya kaçırttırıyorum. 3 tane STB var şu an aşağıda. Bir tane de 1305 var yukarıda. Selçuk onu bir daha vurmaya çalıştı ama denk gelmedi. Ben gene HE mermideyim bu arada. Ve sağ tarafta bir Leopard görüyoruz. Bu konumdayken şu an geri gitmeye gerek... Aa, delebilir miyim acaba?
664 delmedi ama yani en azından bir E4 vurmuş kadar canını kotarmış oldu. Gene HE'deyim. Çünkü orada AP merminin sekme ihtimali var. Çok ince bir açıdan görüyorum ve ezbere hatırlamıyorum Leopard'ın kule zırhını. Ama overmatch etmeyeceğimi. Yani zırh kalınlığının 3... Aa, arkada 4005 ucuna kafayı çevir. Oh, 1461. FV ile filan bunları çok görüyoruz da hash mermiyle, Yak D100 ile 1400 küsür, 1500'lere yaklaşan HE mermiyle vurmak ayrı bir zevke sahip. Aradan burada Selçuk açılan STRV'leri gördü. Çünkü T100'ümüz ve AMX 1305'imiz içlerine kadar girerek burada başarılı bir şekilde onları bize açmayı göze aldılar. Leopard aşağıya doğru kaçtı. STB var. Solda da aşağıda da T100 LT var ama ortada iyi sıkıştırdık. Aşağı tarafa bu arada benim sattığım gitmediğim yere 60 TP gidiyor. İlgilenmiyor gözüküyorum. Burada çıkmalarını bekliyorum. Aynen ilgilenmiyor gözükerek. Leopard onu göremediğim için ona dönmüyorum zannediyor. Bu tamamen aldatmacaydı. Sol tarafa doğru bakıyorum ki onlara sektirmeye çalışıyorum gibi bir argüman sunayım. Böyle bir durum sunayım ama olay tamamen kandırmacı üzerine. Orada paletinizi ne kadar çıkarttığınızı fark edemiyorsunuz. Leopard gibi bir orta halli oyuncu da aynen bu yeme, bu tuzağa düşüyor. Zoka'yı yutuyor. 277'ye bir atış yaptı nedense sadece T57 ama Allah'tan benim mermim yüksek roll ediyor diyeceğim. Daha doğrusu ortalaması ne diyor ve 277 tek de alabiliyorum ama 277 benim oyunumu engellemeyi kesmiyor. Burada bana sürte sürte STB'den çatır çutur yememi sağlarken imdadıma tabii ki Oki yetişiyor. Selçuk'tan böyle bir hareket beklemiyoruz. Okimiz burada uğraşırken STB ile ben en sonunda yüklemeyi başarıyorum. 1100'ü de STB arkadan yetiştiriyorum. Ama bir heat'ini daha içime alıyorum. 5500 hasardayız bu defa. 2600 sektirmeyi gene başardık ama oyun bizim için burada bitiyor, onu söyleyeyim. Gene 11'e 3'e geldi. 3.5. Dakikada oyunu ortadan çevirterek agresif bir şekilde çıkan takıma da biz de aynı agresiflikte cevap vererek ortada tutturuyoruz. 60 TP falan gitmeye gerek yok. Ben buradan kepe doğru ilerlemeye çalışacağım. Yak D100 hızlı kazanılan ve hızlı kaybedilen maçlarda çok fazla iş yapabilecek bir alet değil. İstisna olarak hızlı kaybedilen maçlarda kendinizi iki kanattan ya da üç kanattan koruyup tek bir yöne doğru açabildiğinizde veya gelen atışları kesebildiğinizde bazen iyi işler yapabiliyorsunuz. Bunun bir örneği Pilsen haritasındaki ambarlar. Benim bir ambarın içine girdiğim oyunda 15'e 4 kaybettiğimiz oyunda 6.5K atmıştım. Gören iş yaptım zannederdi ama olay tamamen 14'e 4 kaybederken üzerime geri zekalı gibi basan teker teker gelen adamlardan kaynaklıydı. Hani VN8 manyağıysanız bunu yapmanızda hiçbir sıkıntı yok. Gayet rahat bir şekilde burada hasarınızı yağdırabilir ve iş yaptım diye övünebilirsiniz ama genelde Yak D100 gibi tanklar öyle durumlarda iş yapsa da 10 maçtan birinde denk gelir.
Burada evet gene bir böyle hayvanlık yapmak peşinde koşturan Selçuk'umuzu görüyoruz. CS63 de iyi kaçtı bizim takımdan. Arkaya doğru gidip vurabilir. Bakıyorum o kimi gidiyor. Oradan Selçuk uçacak. Üzerinden geçti. Oki <laughs> aşağı doğru uçarken Grilli ile gene vurmaya başardı. Oki de geri kalan atışla tamamlayarak durum 15'e 4. Gene 5. dakika. Gene <laughs> oyun galiba aynı sonuçla bitti. Yani gene diyoruz ki mor da olsan kardeş, artık bazı tercihlerin değişmiş de olsa hayata bakışındaki hala yaşıyorsun, hala vurabiliyorsun, hala iş yapabiliyorsun. Bu arada az önceki oyunda 3.5 falan gözüküyordu T110 E3 ama o 277'yi gururla söyleyebilirim ki fullden çektik. O da yaklaşık 5600-5700 can götürdüğümüz bir maç oldu. <laughs> Eğlendik. Bu iki maç 3 maçın içerisinde ard arda geldi. Arada bir tane grill var. Onu da iyi oynayamadığım için gösteremiyorum. Zaten grill dediğim gibi iyi bir tank. Yak T100 ve T110 E3 daha fazla ilgi çekici aletler. İkisiyle de bence kısa ama hala neler yapabildiğini sizlere göstermek için. Yani ben oynamıyorum diye bunları almayacak değilsiniz. Bunlar hala iş yapabilen tanklar. Bunu göstermek istemiştim. Bence gösterebildim de. Dediğim gibi bunlarla oynayacaksınız. Yanınızda aklı çalışan, tekin, Selçuk gibi olmayan, Selçuk varsa yanında onu dengeleyebilecek, o baskıyı üzerinizden çekebilecek üçüncü bir takım arkadaşınızla birlikte oynayabileceğiniz üçlü platlar lazım. Her maçta tabii ki bu çıkmıyor ama bu iki maçta anormal mi değil, nadir mi? Evet. 10 maçtan 3'ü böyle çıkabiliyor. Onun haricinde 10 maçtan 3'ü de ortalama geçiyor ama 10 maçtan 4'ünde ağlıyorsunuz, onu söyleyeyim iki tankta da. Çünkü E3'ü deliyorlar, bunu da deliyorlar. Hantallıklarıyla da bayağı sıkıntı yaşıyorlar. O konuda E3 biraz daha avantaj. Yani benim elimde alacak tank kalmadı, ne alayım kardeş derseniz ben Yak T100 değil E3'e falan yönlenirdim herhalde. Onda bence daha enteresan pozisyonlar yaşanabiliyor. Diyeceklerim bu kadar. Sevgiler, saygılar gençler. Haftaya tekrar görüşürüz başka videolarla, başka olaylarla, başka maceralarla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın anacığım. Mucuks. Aa, bu arada tabii bunu YouTube'dakiler henüz daha görmemiş olabilir ama 10 Mart doğum günüm olduğu için moderatörlerim bana önceden bazı hediyeler yolluyorlar. Çok sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi yayınlarda özellikle dikkatimi çeken konular, konu başlıklarıyla Chuck Norris'ten Barış Manço'ya, Simit'ten Müslüm Gürses'e ve Snoop Dogg'a kadar uzanan çok güzel bu şekilde bir tablo yapmanın yanı sıra bana totem niyetine kullanabileceğim bir Herrak donu da hediye ettiler. Ön tarafı ve arka tarafı oldukça güzel işlemeli, ikili herraklı bulunan bu donumuzla bundan sonra yayınlarda ovuşturup daha sonra bunu da kafamıza geçirip oynamaya devam edeceğiz. Çünkü bundan sonra bence oyunlarda delirmemek için bizi deli sanmaları gerekiyor. Aksi takdirde gerçekten deliriyoruz. Evet arkadaşlar. Hepinize kafanıza takabileceğiniz kadar herraklı donlar diliyorum. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın diyorum.